Aras gece yarısı aniden uyanır. Telefon alarmı çalmaktadır. Saat 3:11. Ama alarm kurulu değildir. Oda gergindir. Pencereden gelen rüzgar sesi, karanlık köşe, boş odanın sesi bile ağırdır. Telefon ekranında yazı belirir. Uyan. Aras sabah alarma bakar. Geçmiş alarmlar bölümünde 5 gün üst üste saat 3:11 görünür. Aklı karışır. Telefonu fabrika ayarlarına geri döndürür. O gece tekrar uyur. Saat 3:11, otomatik alarm çalar. Bu kez ekran tamamen siyaha döner ve karanlık ekranda beyaz bir cümle belirir. Seni uyandırmam gerekiyor. Aras panikle telefonu fırlatır. Telefon kendi kendine açılır, flaş yanıp söner. Oda beyaz ışıkla dolarken bir şey fark eder. Odanın köşesinde bir gölge silüeti bir saniyeliğine belirir. Aras ışığı açar. Hiçbir şey yoktur. Ama telefonun ekranında garip bir şey okunur. Tanıştığımıza memnun oldum.